Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz ülkemizde tarım konusu. Ülkemizin kaynakları konusunda tarım önemli bir yer oluşturmaktadır. Dünyada kendi kendine tarım kaynakları yetebilen yedi ülkeden biri de Türkiye'dir. Ee, Türkiye'nin üç dört farklı iklim tipinin görülmesi nedeniyle farklı tarım ürünleri yetişebilmektedir. Doğu Anadolu'da sert karasal iklim, İç Anadolu'da ılıman karasal iklim, yine Akdeniz ve Ege hattı boyunca Akdeniz iklimi, Karadeniz boyunca da Karadeniz ikliminin görülmesi farklı tarım ürünlerinin Türkiye'de bir arada yetişmesine sebep olmaktadır arkadaşlar. Ülkemiz tarım faaliyetleri açısından çok zengin bir ülkedir. İklim çeşitliliğinin yaşandığı ülkemizde doğal olarak yetiştirilen tarım ürünleri de çok çeşitlilik göstermektedir arkadaşlar. Ülkemizin önemli bir tarım ürünü de arpadır. Ağırlıklı olarak haritada görebileceğiniz gibi İç Anadolu bölgesinde yetiştirilmektedir. Buğdaydan sonra en çok üretilen tarım ürünüdür. Ee, buğdaya göre daha soğuğa dayanıklı bir ürün ve kısa sürede olgunlaşıyor. Özellikle yem sanayi ve alkollü ürünler sanayisinde e, arpa kullanılmaktadır arkadaşlar. Buğday ilkbahar ve sonbahar mevsimlerinde yağış isteyen, buğday yaz kuraklığından hoşlanır. Ülkemizde en fazla üretilen tahıl ürünüdür. Ekmek yapımı, makarna, pasta gibi yap, e, yiyeceklerin yapımında kullanılır. En fazla İç Anadolu bölgesinde üretilir. Özellikle Konya, Türkiye'de çok buğday üreten ildir. Ülkemizin kuru tarım olarak yapıldığı için üretimde dalgalanmalar yıl olarak görünür. Karadeniz bölgesinde iklimden dolayı, Akdeniz bölgesinde de değerinden dolayı e, çok tercih edilmemesine rağmen diğer bölgelerin hepsinde yetiştirilir. <coughs> Ekmek, bisküvi, makarna ve un sanayinde kullanılır arkadaşlar. Mısır, yaz yağışlarını seven, sulama yapılan alanlarda e, yetişir. Yaz yağışları alması gerekiyor ya da sulama yapılması gerekiyor mısır üretimi için. Karadeniz kıyı şeridinde, Marmara'nın kuzeyinde, doğal olarak Akdeniz'de de sulamaya bağlı olarak yetiştirilir arkadaşlar. Son yıllarda mısırın yem ve yağ sanayinde kullanılması nedeniyle üretimi artmıştır. Eskiden Karadeniz bu üretimde birinci iken günümüzde bunu Akdeniz almıştır arkadaşlar. Pirinç yetişme süresi boyunca yüksek sıcaklık ve e, nem isteği vardır arkadaşlar. Yaz yağışları istediğinde dünyada en fazla muson iklimi, Asya'nın Hindistan ve Çin'de yetiştirilir. Pirinç üretimi devlet hastalıkların kontrolüne karşı, hastalıkların yayılmasına karşı kontrol üretimi sağlanır. Yıl boyunca su isteyen bir bitkidir. Ee, Türkiye'de özellikle ırmakların ve nehirlerin kenarında gördüğünüz gibi Kızılırmak, Yeşilırmak, e, Seyhan ve Ceyhan nehirleri tarafından, yine Ege'deki nehirler civarında, yine Meriç Nehri civarında pirinç arkadaşlar yetiştirilmektedir. Tütün, kıraç toprakları seven, yetişme döneminde nem ve sıcaklık isteyen bir üründür. Kalitenin düşmesi için devlet kontrolü altında üretim yapılmaktadır. Ee, arkadaşlar en çok Ege bölgesi, Orta Karadeniz'de, yine Elazığ, Malatya civarında e, ve Adana, Mersin civarında, Hatay civarında tütünün yetiştiğini görmekteyiz arkadaşlar. Pamuk. Pamuk arkadaşlar yetişme döneminde yağış, olgunlaşma döneminde sıcaklık ve kuraklık isteyen bir bitkidir. Ürünlerin verdiği önemlerde taban sulaması gerekir. Yaz yağışlarından ötürü Karadeniz'de yetiştirilemez. Ee, iç bölgelerde ise yaz sıcaklığının yeterli olmaması nedeniyle yetiştirilememektedir. En çok Güneydoğu Anadolu bölgesi, e, Akdeniz ve Ege bölgesinde yetiştirilir. Ağırlıklı olarak arkadaşlar tekstil sanayinin ham maddesidir. Türkiye'nin önemli bir ürünüdür. Gördüğünüz gibi bu bölgede arkadaşlar ve Ege bölgesi Türkiye'nin önemli pamuk ekim alanlarıdır. Şeker pancarı fazla sıcaklık isteği yoktur. Fazla yağışı da sevmez. Bu nedenle her türlü Türkiye'deki iklim koşulunda yetişebilir. Tüm iç kesimlerde üretim yaygın, en fazla üretim İç Anadolu bölgesinde yapılmaktadır. Fazla yağıştan hoşlanmadığı için Karadeniz'de pek yetişmez. Yüksek gelir getiren ürünler üretildiği için Ege ve Akdeniz'de de tercih edilmez. Şeker üretiminde arkadaşlar hayvan üretimi üretiminde kullanılmaktadır. Gördüğünüz gibi iç bölgelerde yoğun bir üretim ağı vardır arkadaşlar. Çay, çay Türkiye'de sadece Karadeniz'de, Doğu Karadeniz'de yetişen bir bitkidir. Aşırı bol yağış ister, tropikal bir iklim tarım ürünüdür. Dünyada en çok Çin ve Hindistan'da üretilmektedir. Nemli ve sıcak iklimleri sever. Ülkemizde tamamı Doğu Karadeniz'de karşılaşır. E, çay Türkiye'de tabi ala, e, ekim alanı dar olan ürünlerden biridir. Trabzon, Rize ve Artvin civarında çay ekimi görüldüğü gibi vardır arkadaşlar. Ayçiçeği e, yetişme döneminde bol yağış, olgunlaşma döneminde kuraklık ister arkadaşlar. Karasal iklime uygundur. Türkiye'de en fazla Marmara bölgesi, Trakya, Ergene havzasında yetişir. Edirne civarında ve İç Anadolu bölgesinde yetişmektedir. Özellikle yağ sanayisinde kullanıldığı için arkadaşlar e, ayçiçek üretimi iklime de sevdiği için Türkiye'de yetişmesi fazladır.
Zeytin Akdeniz ikliminin doğal bitkisidir arkadaşlar. Soğuğa karşı duyarlı olduğu için kışların ılık geçtiği bölgelerde yetişir. Güney Marmara, e, Akdeniz ve Ege bölgesinde özellikle yetişir. Ülkemizde en fazla Edremit Körfezi, Balıkesir civarında yetiştiğini biliyoruz. Türkiye dünya zeytinyağı üretiminde İtalya, Yunanistan, İspanya, Tunus gibi ülkelerinde gibi ön sıralarda yer almaktadır. Ee, Akdeniz iklimini sever, kıyı hatlarında yetişmektedir arkadaşlar zeytin. Haşhaş, kıraç toprakları seven, yetişme döneminde nem, sıcaklık isteyen bir bitki. Eroin, uyuşturucu e, gibi e, şeylerin yapımında da kullanıldığı için devlet kontrolü altındadır. İlaç ve yağ sanayisinde kullanılır. Özellikle morfin gibi ameliyatlarda veya e, hastaların tedavilerinde ağrı kesici olarak kullanılan maddelerin üretiminde haşhaştan faydalanır. Özellikle arkadaşlar İç Ege bölümü ve İç Anadolu bölgesinde üretimi yoğunlaşmaktadır. Fındık ee, ılıman iklimlerini seven bir dolunay ve yaz kuraklığında üretimini düşürür, sevmez. Bu nedenle özellikle Karadeniz bölgesinde, Türkiye'de kıyı kesimlerde çokça yetiştirilmektedir. Ordu, Giresun, Trabzon illeri üretiminin yarısını sağlamaktadır arkadaşlar. Bugün e, fındık, çikolata gibi yağ sanayisinde ya da çerez gibi tüketilmekte. Ee, Türkiye dünya fındık ihtiyacının yüzde yetmiş yetmiş beşini karşılamaktadır arkadaşlar. İncir yine Akdeniz ikliminin doğal bitkilerinden biridir. Akdeniz ikliminin görüldüğü bölgelerde yetişir arkadaşlar. Ee, yine yoğunluk Ege bölgesinde yetişmektedir. Haritada da gördüğümüz bu Akdeniz kıyılarında, Ege ve Güney Marmara bölümünde, bir kısmı da e, Karadeniz bölgesinde ılımanlığından dolayı yetişmektedir. Ama en yoğun üretim Ege bölgesinde üretilmektedir. Muz tropikal bir iklimdir. Yüksek sıcaklık ve bol nem gerektirmektedir. Don olaylarına karşı hassas bir bitkidir. O yüzden Marmara bölgesinde Mersin, Anamur, Alanya hattında arkadaşlar bu ürün yetiştirilmektedir. Tabi alanı dar bir üründür arkadaşlar. Turunçgiller. E, turunçgiller arkadaşlar bu isim verilmesi sebebi turuncu olduğu için turuncugiller diye nitelendirir. Anavatanı Güney Asya'dır. Sıcaklığın sıfır altına düşmediği, e, kışların ılık geçtiği ortamları sever. Bu nedenle turunçgiller Akdeniz bölgesinin kıyı kesimleri ve Ege bölgesinin kıyı kesimlerinde yetişmektedir. Bunlar işte limon, portakal, mandalina, greyfurt gibi ürünlere turunçgil denmektedir arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.